Merhaba sevgili Trabzonsporlular. yedi yirmi dört Futbol Transfer Sports kanalımdan hepinize sevgiler, saygılar efendim. Ee, yine bir Trabzon videosunda yanımda sevgili Zeki Uzundurukan var. Sizlerle beraberiz. Evet, videomuzda elbette ki Ziraat Türkiye Kupası maçını konuşacağız. Öncelikle Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Trabzonspor'un almayı çok istediği ama ucundan kıyısından döndüğü kupa maçını konuşacağız ve sonra da transfere dair Trabzonspor gündeminde transfere dair gelişmeleri konuşacağız. Öyle değil mi? Merhaba.
Kesinlikle merhaba bütün Trabzonsporlulara da selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Tabii ki biz de oradaydık tarihi finalde. Ben final maçlarını zaten kaçırmam.
Görevliydin.
Ee, tabii ki yayınımız vardı A Spor'da.
Ben de oradaydım. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Trabzonspor Beşiktaş maçını yakinen stat'tan izledim. Ee, tabii ki buna dair notlarımız var. Ben açıkçası Trabzonspor'un emeğine çok üzüldüm. Yani tamam.
Önce ben sorayım istersen. Önce sağ dışını, tribün atmosferini bize bir anlat. O tribündeydin çünkü sen. Onu anlat, sonra sahaya da anlatırsın.
Evet, evet, evet. Yani bir kere Atatürk Olimpiyat Stadı gerçekten çok büyük bir stat. Çevresi de çok geniş. Ee, çok da güzel bir ambiyans vardı.
Türkiye'nin en büyük stadı zaten.
Evet, evet. Ee, ancak e, hakikaten ben şöyle diyebilirim ki kendimi Trabzon'da gibi hissettim ki Trabzon'da çok maç izlemiş bir kişiyim Akyazı Stadı'nda. İnanın diyebilirim ki,
Akyazı'da Papara Park'ta diyelim.
evet, yeni ismiyle e, diyebilirim ki gerçekten e, Trabzon'u aratmayan bir İstanbul vardı. Aslında o gece, pazar gecesi, pazar değil Perşembe, yirmi üç Mayıs Perşembe gecesi, tabii genelde hafta sonu oluyor ya maçlar. yirmi üç Mayıs Perşembe gecesi e, bence orası İstanbul değil, adeta Trabzon'du.
Aslında gece dememek lazım. Saat on yediden itibaren tribünler dolmaya başlamıştı.
Evet.
Özellikle Trabzon taraftarı tribünlere kapılar açılır açılmaz stada akın ettiler.
Evet.
Ayrıca bence e, Trabzon'un da ötesinde bir taraftar topluluğu vardı. Bu sene biliyorsun Papara Parkı Trabzonspor taraftarı doldurmadı.
Evet.
Burada e, otuz yedi bin biletli Trabzonspor taraftarı dört dakikada bitirdiler ama elli beş bin Trabzonspor taraftarı vardı.
Üst üste oturdu insanlar. Evet.
Ben abartmıyorum sevgili Trabzonsporlular. Hani Beşiktaş taraftarı kendilerine ayrılan bölümleri dolduramadılar. E, Trabzonspor taraftarı ise hem merdiven boşluklarında ayakta binlerce, en az üç bin, üç bin kişi o merdiven boşluklarında sıra sıra çünkü vardı.
Bir koltukta iki kişi.
Bir de bir koltukta iki kişi, üç kişi gruplar halinde, yani inanılmaz bir şeydi.
Aynen, aynen. Ee, ben e, bir kez daha şunu gördüm çok büyük samimiyetle. Bence Trabzonspor Kulübü çok şanslı. Böyle bir taraftara sahip olduğu için Trabzonspor çok şanslı. Çünkü hani hep böyle taraftar çok önemli güç diyoruz, itici güç diyoruz ama bize her yer Trabzon slogan, sloganınız var ya sevgili Trabzonlular. Gerçekten bunu bir kez daha ispatladınız. Yani mahşeri bir kalabalık vardı ve doksan dakika boyunca takımın geriye düştüğü zamanlarda dahi taraftarın sesi susmadı. Bu kadar destek, bu kadar takımını seven, arkasında duran, yurt dışından, yurt içinden ama İstanbul dışından.
Benimle tanıdıkları için çok fazla fotoğraf çektiren oldu.
Evet.
New York'tan gelen bir Trabzonlu kardeşimiz vardı. Onun dışında işte yurdun dört bir tarafından arkadaş grupları gelmişti. Dünyanın her tarafından. Şunu söyleyeyim. İstanbul'daki Trabzonsporlular Trabzonspor'u daha fazla sahipleniyorlar.
Evet.
Memleket özlemi, gurbet özlemi nedeniyle.
Evet.
Trabzon'daki yaşayan Trabzonsporlular ise sürekli hani o şehrin takımı olduğu için bazen küskünlük oluyor. Trabzon başarısız sonuç alınca tribüne gitmem oluyor ama İstanbul'da öyle değil. İstanbul'da Atatürk Olimpiyat Stadı'na gitmek gerçekten biraz meşakkatli iş ama e, dağı deviriyor Trabzonspor taraftarı her döneminde. Şampiyonluk sezonunda Altay maçında doksan altı bin kişi vardı o statta. Çünkü biz gazetede haberini yapmıştık foto maçta. E, ondan önce bir Başakşehir maçı vardı. Abdullah Avcı o zaman e, Başakşehir'in İstanbul Büyükşehir Belediye'ydi o zaman adı. E, teknik direktörüydü. Trabzonspor'un teknik direktörü de Şenol Güneş'ti. Burak Yılmaz'lı dönem. O zaman da seksen binin üzerinde yine taraftar vardı Atatürk Olimpiyat Stadı'nda.
Evet.
Yani Trabzonspor taraftarı, hani bize yer yer Trabzon diyorlar ama ben dün A Spor'daki yayında şunu söyledim. O da irticalen söylediğim bir cümleydi. Çok hoşuma gitti. Bundan sonra sık sık kullanacağım sevgili Trabzonsporlular. Siz de kullanabilirsiniz. Burası önemli. Şöyle ki şunu söyledim. Her şehrin mutlaka bir takımı var. Her şehrin Türkiye'de bir takımı var. Ama e, e, Türkiye'de sadece Trabzonspor'un bir şehri var. Bu ne demek?
Evet.
E, Trabzonspor, Trabzon şehrinin dönem önünde. Trabzon deyince akla artık Trabzon şehri gelmiyor.
Kesinlikle.
İlk akla gelen Trabzonspor oluyor. O yüzden Trabzonspor'un bir şehri var.
Trabzonspor. Evet.
O yüzden de dünyanın en büyük şehir takımı diyoruz.
Evet.
Niye? Dünyanın her tarafında taraftar olduğu için. Tabii ki maça da anlatabilirsin.
Evet.
İzledin, gözlemlerin, kadın gözüyle, bayan gözüyle anlat.
Yani kesinlikle çok dikkatli izledim zaten bir spor gazetecisi olarak ama e, evet evet elbette.
Hangi oyuncuları beğendin? Trabzonspor'un aksaklıkları neredeydi? Onları anlat istersen.
E, yalnız en son taraftarla ilgili şunu da söylemek istiyorum. E, çok duygusal bir atmosfer vardı ve maç sonucunda o çok üzgün çıkan taraftarı da görmek gerçekten beni de çok çok üzdü. E, bence dediğim gibi Trabzonspor taraftarı Sizi canı gönülden alkışlıyorum. Çok özelsiniz. Trabzonsporlu olmanın ayrıcalığını bir kez daha sizler sayesinde Perşembe akşamı gördüm açıkçası.
Şimdi şeyi soracaklar sana, mutlaka sorular gelecek, gelecektir. Hani Beşiktaş bölümünde mi, Beşiktaş taraftarlarının olduğu yerde mi oldun, Trabzonspor taraftarlarının olduğu yerde miydin diye. Ben bir defa e, Trabzon doğumluyum. E, Trabzon tabii ki e, ben milliyetçi bir insanım. Trabzonspor'u tabii ki seviyoruz. E, eşim de sık sık Trabzon'a gittiği için o sevdaya tutuldu.
Evet.
Yani e, Trabzon'u farklı görüyor, onu söyleyeyim. O yüzden de hani Trabzonspor taraftarının olduğu tribündeydi.
Tabii ki Trabzonspor tarafındaydım. E, o ambiyansı, o e, duyguları yakinen çok yaşadım. Evet sevgili Trabzonsporlular. Şimdi maça gelirsek e, neresinden başlayayım acaba? E, Beşiktaş daha baskın oynadı. Bizim orta sahamızı öncelikle zayıf buldum.
Ya da şey, gole, Onuachu'nun golünden sonra golünden sonra bir beş dakika daha iyi oynadı Trabzonspor.
Onuachu'nun golünden başlayalım o zaman. Evet.
Sonra Abdullah Avcı'nın bir hastalığı var.
Son. Evet.
Aslında ben beğenmediğim bir yönü. Çok büyük hocadır Abdullah Avcı ama skoru koruma telaşı. Skoru koruyayım, bir sıfıra yatayım diye düşündü.
Evet.
İlk yarıyı öyle bitireyim ama evdeki hesapta çarşıya uymuyor.
Çarşıya uymadı. Yani Onuachu'nun orta sahadan topu alıp sürükleyerek attığı gol muhteşemdi.
Evet.
Onuachu bizi şaşırtmadı ama son maçlarda hep şöyle oluyordu. Visca atar, pası asisti, Onuachu gönderir ama bu sefer e, Visca yoktu pek sahada.
Ya. Ya da Thomas Meunier ile ikisi o kanadı. Niye ama? Musrati dedik ya.
Evet, işte Beşiktaş'ın orta sahası geçit vermedi.
Musrati orayı iyi kapattı. Üç kişilik oynadı. Üç kişilik oynadı adam.
E, son uzatma, ilk yarının son uzatmalarında elbette ki Bardi'nin aldırdığı penaltı oyunun dönüm noktası oldu.
Aldırdığı değil de sebebi, sebebiyet olduğu.
Sebep verdiği, evet, penaltı olmasaydı bence ikinci yarı e, bambaşka başlardı. Ben hızlıca hani söyleyeyim, sonrasında sen e, bana göre ikinci yarı hemen Trezeguet ve Pepe ile başlamalıydı. Kesinlikle öyle başlamalıydı. Evet, Uğurcan'ın ilk yarıda çok güzel kurtarışları oldu ama hatalı çıkışları da vardı. Ama bana göre Uğurcan topla çok karşı karşıya geldi. Bu da orta saha ve savunmanın zafiyeti. Yani kaleciyi o kadar topla karşı karşıya bırakmamaları lazım öndeki oyuncuların.
Tabii.
Ben bu anlamda Uğurcan'ı özellikle ilk yarı kurtarışlarını çok beğendim. Trezeguet'i çok beğeniyorum. Bence çok farklı bir oyun stili var. Ee,
Ya Abdullah Avcı'nın dediği, Trezeguet ile toplantı yapıyorlar maçtan sonra. Ee, Abdullah Avcı'ya Trezeguet şunu söylüyor. Ben sonradan girersem daha fazla faydalı olurum çünkü sakatlığı vardı.
evet.
Oysa e, skor bir bir olduktan sonra Beşiktaş psikolojik üstünlüğü ele geçiriyor çünkü.
E, biz geriden gelip bir bir olduktan sonra e, orada hemen şu değişikliği yapabilirdi Abdullah Avcı. Visca ile başlayabilirdi.
Evet.
Pepe konusunda ben Pepe'ni az Pepe'yi ben beğenmiyorum.
Hızlı girdi oyuna.
Pepe top sürmeyi bilmiyor. Bu kadar kaliteli bir oyuncu top ayağından çok açıyor. Artı artı futbola yeni başlamış amatör bir oyuncu ya da hiç futbola ayağına dokunmamış bir oyuncu bile o kadar uzatmalarda o üçüncü golde sağ ayağıyla uzaklaştırması gereken topu adeta kıç attı. İtti topu, Musrati'nin önüne gitti. Yani asist yaptı arkadaşlar Pepe. O yüzden Pepe üç milyon yedi yüz elli bin euro gibi rakamı alıyor ama bütün sene yattı. Trabzonspor'un da kupadan elenmesine bence e, başrol oynadı. Bu kadar olmaz arkadaş, sen Pepe'sin, orada orada bulunuyorsan sağ ayağında top. Sağ ayağındaki topu, yani sağ ayağına gelen topu böyle kıçıyla itiyor ya.
Evet.
Korkunç bir şey ya bu. Yani olacak iş değil. Abdullah Avcı ne yapsın arkadaşlar? Yani şimdi bakıyorsun Beşiktaş'ın orta sahası.
Çok güçlüydüler.
Musrati üç kişilik oynuyor.
İri yarılar bir de.
Ya anlatıyorum şimdi, evet iri yarılar. Musrati üç kişilik oynuyor. Gedson Fernandes karınca gibi, atom karınca gibi çalışıyor. Salih Uçan golü de attı. Muhteşem bir üçlüsü var orada. Trabzonspor'a bakıyorsun. Bardhi'si var.
Umut Güneş.
İşte Umut Güneş'i var ve kimi vardı? Berat'ı.
Berat.
Yani bunların üçünü toplasan, bunların üçünü toplasan e, bir Gedson etmez. Bırak Musrati'yi bir kenara bıraktım. O on iki milyon euroluk bir adam zaten. Bir e, dediğim gibi bir Gedson edemiyor.
Zayıf kaldı orta sahada. Çok zayıf kaldı.
Trabzonspor'un en büyük hatası şu oldu sevgili Trabzonsporlular. Hani başkan aslında o zaman takdir etmiştik. Zaten şampiyonluk şansımız yok. Biz ara transfer döneminde para harcamak istemiyoruz. Takviyeleri e, yaz transfer döneminde yapıp sezona fırtına gibi gireceğiz. Oysa orta sahaya iki oyuncu alsaydı Trabzonspor bugün kupa şampiyonu derdik.
Evet.
Gene kupayı alabilirdi Trabzonspor. bir sıfırdan sonra iki için, iki, iki için, yani ikinci gol için ya şeyin de Ghezzal'ın da var tabii ki, orada Vişka'nın topunda direkten dönüyor ama orada da Mert'in müthiş bir kurtarışı var.
Talihsizlikleri de oldu. Evet. Direkten dönen topları oldu.
doksana giden topu çıkardı.
Evet.
Yani sonuçta e, Mert milli takımın kalecisi olduğunu gösterdi bize. Yani Mert daha mucizevi kurtarışlar yaptı.
Çok iyi bir kaleci Mert.
Güven veriyor. Ya e, Uğurcan tabii ki çok büyük bir kaleci ama penaltıyı çıkarabilirdi mesela. Penaltı o kadar güzel gelmiş ki Ghezzal'ın penaltısı tam koluna geliyor. Hafif de çarpıyor aslında. Orada şöyle yapsa kurtaracak.
Hmm.
Ee, üçüncü golde de evet göremedi ama orada o kadar uzaktan da o gol yenmez. Yani kaptansın, orada gemiyi kurtarman lazımdı. Ee, tabii o da maçtan sonra hani kalır mı gider mi biraz kafa karış, karıştırdı.
Evet.
Hani ben olmasam da Trabzonspor yine kupalar alır, şampiyonluklar alır dedi ama bilemiyoruz. Suudi Arabistan'dan ciddi anlamda bir teklif varmış. Ee, Hatta Trabzon'da kazandığının çok üzerinde bir rakam önermiş ama Trabzonspor Kulübü kalmasını isterse Uğurcan Çakır kalır ama orada başkan geçenlerde şunu da söyledi. Uğurcan Çakır gitmek isterse kolaylık sağlarız dedi.
Demek ki öyle bir ihtimal de var. Onuachu ileride çok tek kaldı. Ee, yani orada bayağı yalnız kaldı. Eren Elmalı'nın iyi çalıştığını düşünüyorum maç boyunca.
Eren Elmalı iyiydi.
Eren Elmalı iyiydi. Yani ama orta sahamız gerçekten çok zayıftı. Umut Güneş pek bir şey yapmadı.
Yani Trabzonspor'un evet orta sahası zayıf.
Evet. Yani Beşiktaş orta sahayı açık alan bırakmadı.
Şimdi şunu düşündüm mesela ben izlerken kimi alabilir? Trabzonspor'un orta sahada çok alternatifi yok arkadaşlar. Yani Pepe'yi aldı gördünüz işte, yani bir on numara pozisyondan Pepe'yi oynattı falan. Burada tek e, kulübedeki silahı Trezeguet'ydi. Trezeguet'i geç aldı. Yani ikinci yarıya başlarken öyle başlasaydı belki de kupayı alır. Tabii bunları söylemek kolay ama şu bir gerçek ki Beşiktaş yirminci dakikadan sonra hep üstünde oyunda. E, yetmiş beş ile doksanıncı dakikalar arasında zaten Abdullah Avcı'nın en iyi oynadığı dakikalar, ben A Spor yayında on beşer dakika üzerinden maçı bölüyor doksan dakikayı demiştim. on beşinci dakika ile otuzuncu dakika Abdullah Avcı için önemli olur. Sonra da yetmiş beş ile doksan önemli olur demiştim. yetmiş beş ile doksanı iyi oynadı Trabzonspor'u.
Saha kenarında <coughs> ilk defa çok gergin, çok sinirli bir Abdullah Avcı izledim.
Tabii. Aynen. Oyuncularına çok kızdı.
Gerçekten Abdullah Avcı sakin maç izleyen bir teknik direktördür. Böyle hani tabii ki direktif verir ve sinirlenir ama e, Perşembe günkü maçta baştan sona kadar e, bence çok gergin ve sinirliydi. Çok uyardı değil mi?
Öyle. Tabii tabii aynen. Yani Abdullah Avcı'yı da çok gergin gördüm.
Evet. Evet.
Keşke Beşiktaş'ın yaptığı gibi Olimpiyat Stadı'nda Trabzonspor o sahayı tanıma adına, hani sahayı tanıma derken e, maç günü çok önemli. Hani bir gün öncesinden basın toplantısına geldiler, sahada idman yapmadılar. Beşiktaş o günü orada idman yaparak geçirdi. Yöneticiler, bütün başkan hepsi oradaydı. Yani orada müthiş bir enerji bırakıp gittiler. Trabzonspor sabah e, Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde idmanı yaptıktan sonra sonra bir daha idman yapmadı. Direkt maça çıktı. Bu, bunun da bir yanlış olduğunu düşünüyorum bence. Yani kaderde ilk defa Trabzon işte kup, bir final kaybetti Atatürk Olimpiyat Stadı'nda, Uğurlu Stadı'nda. Beşiktaş'ta tebrik edelim. İyi oynadılar, kazandılar. Trabzonspor'un bu maçtan çıkaracağı sonuç şu: Trabzonspor'un çok transfere ihtiyacı var.
Evet.
Önümüzdeki yıl şampiyonluk yarışında olmak istiyorsa orta sahaya, çünkü Batista Mendy artık stoper oynayacaksa üç tane çok önemli oyuncu orta sahaya alması lazım.
Aynen. Bu kadroyla olmaz. Evet.
Bunlardan biri de oyun lideri olması lazım. Yani Hamşik gibi bir lider oyuncuya ihtiyacı var. Bakın Trabzonspor'un orta sahasında sezon başından Bakasetas gitti. Abdülkadir Ömür gitti. Önemlisi Bakasetas'ın gidişi oldu zaten.
O çünkü şut atıyor, bir sert oynayan bir oyuncuyu takım ayakta tutup ateşliyordu.
Evet.
Trabzon'un öyle oyuncusu yok artık.
Ya şimdi bir takımda ya şu oyuncu sahada varsa, ilk on birde varsa güven duyarsın, değil mi? Hani o varsa tamamdır gibi falan. Şu anda Trabzon dediğin gibi öyle lideri yok.
Yok, lider oyuncusu yok.
Onuachu işte e, yani ama hani varlığı biraz, yani Onuachu varsa gol atar gibi bir hissiyat uyandırıyor ama tabii hani tek başına da Onuachu nereye kadar?
Onuachu lider olamaz tabii. Lider oyuncu orta sahada olacak. Yok. Atar ama gol de yiyorsun, takır takır gol yiyorsun. Ra- rakip atağa kalktı mı yani geri kaçıyor takım. Yani orta saha yok.
Tabii.
Dikkat edin arkadaşlar, ben izlediğim için gördüm. Hep aynı hastalık. Yani rakip geriden oyun kuruyor. Orta sahayı o kadar rahat geçiyor ki orta sahadakiler geriye savunmaya kaçıyor. Yani geriye yaslanıyorlar. Rakip hiçbir diren, dirençle karşılaşmadan gelip şutunu atıyor. İstediği gibi senin sahanda oynayabiliyor. Yani Abdullah Avcı'nın dışında başka bir teknik direktör de olsa hani Trabzonspor bu kupayı kaybederdi. Beşiktaş iyi şartlanmış. Ama e, Abdullah Avcı'nın eleştirilecek tarafı bir sıfırdan sonra geriye yaslanmayacaktı. Skoru korumaya gitmeyip ikiye arayacaktı. Çünkü Beşiktaş o ara bir panik olmuştu. E, bunu da yapmadı. İkinci yarıya başlarken de değişiklik yapması gerekiyordu. Onu da yapmadı. Kaybetti. Mutlaka ders çıkarmıştır. Şimdi tabii önemli transferler var.
Tabii.
üç tane transfer. Hatta dördüncü transfer de yapılmak üzere.
Evet.
Bunları sizinle paylaşmıştık. Şimdi Onuachu ile ilgili bir müjde vereceğim. E, çünkü dün öğrendim bunu.
Evet, lütfen. <laughs>
Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan e, Southampton Kulübü'ne ilk teklif kabul edilmedi çünkü. Kiralama e, teklifini kabul etmedi Southampton Kulübü. Trabzonspor'da o teklifini revize etti. E, tabii ki bu teklif de yine kiralama üzerinden. Çünkü on beş milyon euroyu nasıl versin Trabzonspor bu günümüz ekonomik şartlarında, ama fiyat artırdı.
Evet.
Kiralama teklifinde fiyatı artırdı. Southampton Kulübü'ne hani e, kabul edebileceği bir teklif sundu. Tam olarak rakamı bilmiyorum. E, yani haftaya falan, önümüzdeki hafta içinde Onuachu'nun durumu belli olur. E, Trabzonspor Kulübü oyuncuyu tutmak istiyor. Taraftar çok seviyor çünkü ve en önemlisi Onuachu hem Trabzon'u çok seviyor şehir olarak hem de zaten kendi açıkladı Trabzonspor'da mutlu olduğunu ve kalmak istediğini söyledi. E, iki yıl daha sözleşmesi olması Trabzonspor için bir şans. Yani bir yıl daha kiralık verebilir Southampton Kulübü Onuachu'yu. Çünkü otuz Haziran iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitiyor. Bu sezon da tüm cephelerde yirmi altı maça çıktı. Niye bu kadar az diyeceksiniz? Çünkü Afrika Kupası'na gitti. Bir ay yok, kırk gün yoktu. Sonra da kolu kırıldı.
Evet, sakatlandı.
yüz bir gün sahalardan uzak kaldı. yirmi altı maça çıkıyor ama on yedi gol dört asist. Yani yirmi altı maçta e, yirmi bir gole katkı veren müthiş bir oyuncu.
O iki ayda sahalarda olsaydı kim bilir neler yapacaktı Onuachu.
Tabii tabii. Tabii Trabzonspor zirvenin bu kadar gerisinde kalmazdı.
Evet.
Gol kralı olurdu, onu söyleyeyim. Yani şu anda Icardi değil, Onuachu gol kralı olurdu. Yani ligde çok daha fazlasını yapardı. Şimdi Yaremchuk'la ilgili video çekmiştik biliyorsun.
Evet.
Onunla ilgili de yine e, bilgiler var.
Yani Trabzonspor'la ilgili hani e, yeni iddialar var. O da şu. E, Kulüp Brugge'da Yaremchuk'un e, bonservisi Valencia'da da kiralık oynadı. Ama Roman Yaremchuk'tan hani Valencia o mutlaka kiralıkta bir opsiyon hakkı oluyor. Opsiyon hakkını kullanmayacakmış. Oyuncu Kulüp Brugge'ye geri dönecek. yirmi sekiz yaşında. E, ve yani aslında Valencia'da da yirmi dokuz maça çıkıp dört gol. Yani çok önemli bir şey değil. Brugge'la sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitiyor. Yani hem Belçika'dan hem de İspanya'dan gelen bilgi Ukraynalı forveti Trabzonspor'un istediği yönünde ve e, görüşmelerinde olumlu geçtiğiyle ilgili bir bilgi var. Onu da söyleyeyim. Hani İspanyalılara göre, Belçikalılara göre Yaremchuk Trabzonspor'a gidecek deniyor. Ya benim, benim çok beğendiğim bir oyuncu var Adana Demirspor'da. Yani Trabzonspor çünkü stoper arıyor. Hani Denswil'de Trabzonspor'un stoperi değil. E, Mendo'yu orta sahaya çekmen için oraya iki çok iyi stoper alman lazım. Yani hani e, baktığında Vitor Hugo, Edgar Ié şampiyonluk sezonunda müthişti.
Hı hı.
O şekilde ikili olması lazım. Mesela Galatasaray'da e, Abdül, Abdülkerim Bardakçı, Nelson ya da e, Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez gibi böyle e, tandemi, savunmanın tandemini çok iyi isimlerden oluşturması gerekiyor. Gravillon var Adana Demirspor'da. Adana Demirspor'da ekonomik kriz olduğu için küçülmeye gidiyor. Oyuncular bir bir sözleşmelerini feshediyor ya da ayrılıyor kulüpten. Adana Demirspor'da izin veriyor. E, Gravillon benim çok beğendiğim bir stoper Adana Demirspor'da ve Trabzonspor'un ilgisi var Gravillon'a. E, Andrea Gravillon yirmi altı yaşında. E, Adana Demirspor Reims'ten iki buçuk milyon euroya transfer etmişti o oyuncuyu. Yani çok e, savaşçı bir oyuncu, öyle söyleyeyim, stoper hattında. Ee, ve Trabzonspor'un ilgisi olduğu söyleniyor. Trabzonspor'un bu transferi para artı takas yoluyla Gravillon'un renklerine katacağı iddia ediliyor. Adana Demirspor'da bu sezon tüm cephelerde otuz sekiz maça çıkıp iki gol bir asisti var. Yani sevgili Trabzonsporlular, dediğim gibi aslında bugünün öznesi şu. Trabzonspor Beşiktaş'ın da e, kalite olarak art, altında bir kadro kalitesine sahip. Yani Trabzonspor'un zirve yarışında olması için kaliteyi artırması lazım.
Evet. Kupa maçında bunu gördük.
Trabzonspor'un kaliteli oyunculara ihtiyacı var. Sıradan transferlere değil. Bu görüldü. Trabzon başkanı da o yüzden hani alacağı oyuncularda daha dikkatli olacaktır. Ama e, hep birlikte göreceğiz. Abdullah Avcı biraz daha cesur futbol oynatmalı bu takıma. Bu futbol oynatması için de bir oyun liderine ihtiyacı var. Bazen e, hocanın dediği her şey değildir. Mesela Nwakaeme E, hocanın dışında kendi yetenekleriyle hareket edip maç kazandıran, maç alan bir oyuncuydu. E, hoca taktik verir ama oyuncular o taktiği saha içinde geliştirirler. Öyle oyunculara ihtiyacı var Trabzonspor'un.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunu yapacaklar. E, Onuachu konusunda da gelişmeler olumlu. Hatta e, ben şunu da söyledim. Trabzonspor taraftarı o kadar güçlü ki hani Fenerbahçe, Beşiktaş bunu zaman zaman yaptı taraftarını hani ekonomik kriz anlarında devreye sokup yardım kampanyaları, e, para toplama kampanyaları yaptı.
Evet.
Trabzonspor taraftarı o kadar çok ki yani Onuachu için bir seferberlik ilan edilse, Onuachu bizimdir kampanyası başlatsa Trabzonspor yönetimi, taraftarlar elini cüzdanına atar, cebine sokar ve herkes katkıda bulunur.
Yani
Onuachu'nun değil bütün transfer döneminin e, bütçesi ortaya çıkar.
evet. Çıkartır.
Yani düşünsene, e, New York'tan maça geliyorsun.
Yani bu Trabzon taraftarı onu yapar.
Gidiş dönüş bileti herhalde yüz elli iki yüz bin lira arasıdır.
Evet.
Yani hiç gözünü karartıyorlar. Yani burada Trabzonspor olunca tabii.
Eminim Trabzonspor taraftarı gerçekten öyle bir kampanya olsa orada da son derece gönüllü bir şekilde büyük bir sevgiyle, büyük bir aşkla, bordo mavi aşkıyla hiç ben yani aksini düşünemiyorum bile.
Evet. Doğru.
Gerçekten çok büyük bir taraftarsınız sevgili Trabzonsporlular. Bence kendinizle gurur duymalısınız takımınıza bu kadar sahip çıktığınız için. Ben şunu da istiyorum aslında taraftarlarımızdan.
Ee,
Şimdi sana da sormak istiyorum. İşte Yaremchuk dedik, Gravillon dedin, şimdi DRAGUŞ ön sözleşmesi yapıldı, Lundstram.
evet, DRAGUŞ tamam. Tabii tabii onlar.
Ee, böyle bugüne kadar ismi geçen e, bu oyunculardan sana göre en çok hangisi Trabzon'da iş yapar?
Tamam. Barisic tamam. Sorsunlar, evet. Yazsınlar.
Ve tabii sevgili takipçilerimiz sizden de bunun yorumlarını yapmanızı istiyorum. Hani hangisinin gelişi çok iyi olur, evet bu takıma bir şey katar veya bu olmasa da olur gibi burada videolarımızda bahsettiğimiz futbolcular üzerine yorumlarınızı bekliyoruz videonun altına.
Yani DRAGUŞ tabii ki tanıdığımız, bildiğimiz bir oyuncu için e, Gaziantepspor'da da harika işler yaptı.
Ben de dün onu düşündüm, evet.
Trabzonspor'a hayırlı olsun. Lundstram evet, e, devamlılığı olan sert bir oyuncu, güçlü bir oyuncu ama Trabzonspor'da tutacak mı onu göreceğiz. Barisic, hani Eren Elmalı ben beğendim artık, hani o biraz üzerine koyuyor, kendini geliştiriyor. Tek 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 eksiği orta kalitesi.
Çabalı, çaba gösteriyor.
Kafasını kaldırıp orta yapmalı. Orada biraz e, çok daha e, güçlü olmalı. Yani onu, o yönünü geliştirirse e, formayı kaptırmaz.
Şimdi tabii ki bu da böyle çok daha henüz afaki olacak, böyle bir şey yok ama şimdi Uğurcan Çakır diyoruz, gitme ihtimali var diyoruz. E, bu anlamda da gerçekten çok kaliteli bir kaleci bulmak zorunda.
Ya milli takım kalecisi yani Uğurcan Çakır giderse Trabzonspor'un hem yedek kalecileri de çok kaliteli hem de iyi bir kaleci bulurlar.
Daha üst düzey bir. Hı hı. Sence yeni bir kaleci mi bulurlar, alttan mı devam ederler acaba?
Yeni bir kaleci bulurlar. Ama Uğurcan satılırsa iyi bir paraya satılır. Trabzonspor da kazanır buradan.
Evet. Tabii tüm bu gelişmeleri de ilerleyen günlerde göreceğiz.
Tabii. Ben de zaman zaman konuk olacağım. Sen zaten Trabzonspor'a çok hakimsin artık.
Evet. Aynen, Trabzonspor videoları ben de ama Zeki Uzundurukan'ın da elbette ki desteğini.
Ama e, yani ben evet e, kanalını inceledim. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaki o elli beş bin taraftarı gördükten sonra hani videolara Trabzonspor taraftarının çok ilgi göstermediğini görünce üzüldüm.
Evet.
Daha çok abone olsunlar, daha çok ilgi göstersinler. Hatta e, bu videoları hani WhatsApp gruplarında da paylaşabilirsiniz. E, sahip çıkın e, kanala.
Evet.
Bu kanal sizin kanalınız sevgili Trabzonsporlar. Benim diyeceğim bu kadar. Tüm Trabzonsporlulara teşekkür ediyorum.
Evet. Evet sevgili takipçilerim, elbette ki Zeki Bey'in de dediği gibi abonelikleriniz benim için kıymetli, değerli. Çünkü zira e, Trabzonspor çok ayrı bir kulüp. Bunu zaten e, söyledik. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda, yeni haberlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.